nokta belki son Ben bunu bilemem aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton Gibi delik gelebilir ama aynı fon Kendini bilemez montu fon Bunu şerep geçer hep at aynı don Anlatırım ben derdimi yalnız ey bir be meneğim aynı Şimdi bu bana bir bakınız aydi. Muhammed'in sevgisi bir razi Ve Muhammed Ali gibi gelir razi Bana bak beni gör bir be de ölme asi Sesim duyulur temeden bari Mekanım olabilir, ton Mekanım onu bilir her anı ton Yanım hakinin en gelecektir ey bir be meneğim aynı fon Oh bunu ben bunu sen şunu ben onu sen Gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak her gelmenim en kıvamı

Şu, mudur, şu yaptığım rap peki uçurumdur Bak beni gör hadi Kamil ol Tepeden tırnağa sen hami olur. Ve göz kutak oldum sen de ol Hadi gören insan ol Her gibi uç kat gibi konvede Sen köle ol dedi ben patron Vayim can yakabilir beni pardon ya Ey be neyim ey my telefon Şimdi babana bir bakınız haydi Muhammed'in sevgisi bir lirası Ve de Muhammed Aliye gibi gül lirası Bana bak beni gör bir be de ölme, Sesim hep duyulur tepeden bariton Mevkanım Mekanım olabilir herden uzun Yanıma gidenin en canıma gelecektir Ey be neyim ey Bana bak Yo kalbini aç sana tak Yo Muhammed'e bak katarak Yo görünen köy budayak

bana bir bakınız haydi. Şimdi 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 bana